Eski kimliklerini yenilemeyenleri üzecek haberi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu verdi. Bakan yaptığı açıklamada eski kimliklerle bankalarda işlem yapılamayacağının sinyalini verdi. Ankara Keçiören İlçe Nüfus Müdürlüğü'nde açıklamalarda bulunan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yaptığı açıklamada B D D K ile bir çalışma yapıyoruz. Bankalarda yeni kimlik olmadan işlem yapılamayacak ifadelerine yer verdi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ayrıca nüfus müdürlüklerinde bu yıl otuz milyon yüz yüze işlem yapıldı. E-Devlet'ten yapılan işlem sayısı yüz kırk altı milyondur. Bu yıl yaklaşık altı milyon ehliyet, on iki milyon da kimlik verdik ifadesini kullandı. Türkiye yerli ve milli pasaportunu bastı. Bu yıl yedi yüz bin pasaport vermeyi planlıyorduk ancak altı yüz elli bin verdik. Bu yıl toplam on bir milyon pasaport basma kabiliyetine ulaşacağız. Birçok yerde de tapu kadastroda da artık suistimalin önüne geçilecek. Elektronik doğrulama sistemi devreye girecek, dedi.